Merhaba. Fenerbahçe taraftarları, Sarı Lacivertliler ile ilgili hiçbir haberi ilk ağızdan kaçırmak istemiyorsanız hemen üye olun. Sürekli Fenerbahçe ile ilgili bilgi içeren videolar paylaşıyoruz. Bomba iddia. Efsane futbolcu Arda Güler transferini tamamlayacak. Fenerbahçe transfer son dakika. Fenerbahçe'nin genç yıldızı Arda Güler ile ilgili transfer iddiaları bitmiyor. Adı birçok Avrupa deviyle anılan genç yıldızın geleceği merak konusu olurken, 18 yaşındaki futbolcu hakkında gündeme bomba gibi düşecek bir iddia ortaya atıldı. Barcelona'nın efsane futbolcusunun Arda Güler'i kendisini Katalan takımına getirmesi için ikna etmeye çalışacağı öğrenildi. İşte flash transfer geliştirme detayları. Yeni sezon için kadrosunu sağlamlaştırma çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de hareketli günler yaşanıyor. Yaz transfer dönemine hızlı başlayan lacivertliler, iki transferini de resmiyete döktü. İlk olarak Ryan Kent'in transferini açıklayan lacivertli ekip, deneyimli yıldız Edin Dzeko ile de anlaştı. Kent ve Dzeko'nun ardından takviye kuvvetlerine devam edecek olan Kanaryalar takımından hangi isimler ayrılacak merak konusu da. Ziraat Türkiye Kupası finalinin ardından Enner Valencia ile yollarını ayıran Fenerbahçe'nin gündemindeki ilk madde Arda Güler. Genç yıldız, lacivertli formadaki performansıyla Avrupa devlerinin radarına girdi. Milli oyuncunun Fenerbahçe'den Avrupa'ya gitmek istediği iddia edildi. Lacivertlilerin yönetimi, Arda Güler'i en az bir yıl daha takımda tutmak istiyor. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, geçtiğimiz günlerde Arda Güler'in ailesiyle görüştü. Arda Güler'in transfer kararı merakla beklenirken İspanyol basınında gündemi alt üst eden bir şikayet geldi. Haberde 18 yaşındaki yıldızın hem Real Madrid hem de Fenerbahçe'den gelen teklifi geri çevirdiği belirtildi. Bu içerik sizi hissediyorsa yorumlarınızı bırakın çünkü yorumlarınız bir sonraki video çok önemli olana kadar.